Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bitki bakımında en sık yapılan hataları ve çözümlerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer ki siz de evinizdeki bitkileri canlı tutabilmek için mücadele eden pek çok insandan biriyseniz size yardımcı olabilecek en önemli 5 ipucuyla bir çiçek masalı başlıyor. Evet, kameramı salon çiçeklerimde açtım. Ne kadar sağlıklılar görüyorsunuz. Parlak yaprakları dikkatinizi çekmiştir. Evet, bu konuda çok sorular geldi ve kendimin uzun süredir yaptığı bu uygulamayı, yani bitkilerimin yapraklarını nasıl parlak ve canlı tutuyorum, evinizde bulunan iki basit malzemeyle sizlerin de kolaylıkla yapabileceği bu uygulamayı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu yüzden bundan sonraki videomu merakla bekleyin diyorum ve çiçek bakımında 5 ipucu dedim ve birincisiyle başlayalım. İlk olarak bitkilerimizde oluşan en büyük problemlerden bir tanesi yaprak sararması. Evet, her geçen gün sararan yaprakları almaya başladıkça bitkimizde cılız bir görüntü oluşmaya başlar ve acaba bitkimiz ölüyor mu diye düşünmeye başlarız. İşte bitkiler de bir şeylerin yolunda gitmediğini bu şekilde yaprak sarartarak belli etmeye çalışır arkadaşlar. Bitki kökleri hastalandığında ya da kökler zayıflamaya başladığında bitkimiz yapraklarını sarartarak artık köklerden beslenemediği sinyalini verir ve bu yüzden hemen bitkimizin saksısını değiştirerek hasta ve verimsiz köklerden arındırırız ve yeni zengin toprağına alarak bitkimizin daha sağlıklı yapraklarla gelişimini sağlamış oluruz. Evet, bu birinci maddemiz arkadaşlar. Kesinlikle sararan yapraklarımızı gördüğümüzde yapacağımız ilk müdahale kesinlikle belirli bir dönemi beklemeden hemen bitkimizin toprağından çıkarıp kök kontrollerini yaptıktan sonra verimsiz köklerin budamalarını yapıp tekrar yeni verimli toprağına almak olacaktır. Evet, cam balkonumdaki çiçeklerimle ikinci maddemize geçelim. Evet, birinci maddemize bağlantılı olarak sağlıksız kök budamasının yanında genel anlamda bitkimizde yapacağımız ara budamalar çok önemlidir arkadaşlar. Yani sadece belirli bir zamanı beklemeden gereksiz dallara budama yapmak veya geçmiş çiçek saplarını ve sararan yapraklarımızı almak bitkimizin çok güzel toparlanmasına ve topraktan aldığı enerjiyi sağlıklı yapraklara ve yeni çıkan dallara göndermesine, hatta çiçeklenmesine sebep olacağından bitkinizin doğasına uygun şekli vermek, yani budamak bitkimizi canlı tutabilmekte diğer adımlardan bir tanesidir. Evet, ikinci maddemizi de uyguluyoruz çiçeklerimiz üzerine. Asla kuru dallar, Geçmiş çiçek sapları veya da sararan yapraklar varsa hemen çiçeğimizi bu durumdan arındırarak enerjisini taze yapraklara vermesine yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Evet, hemen şöyle görsellerim eşliğinde maddelerimize devam edelim. Bitki bakımında üçüncü maddemize gelirsek, evet belki de en önemli maddelerden bir tanesi toprak seçimi. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, toprak bitkilerin ve çiçeklerin yaşamını sürdürmüş olduğu bir alandır. Çiçek ve diğer bitkilerin can damarıdır. Bu nedenle toprağın kaliteli olması çok çok önemlidir. Özellikle evlerimizde yetiştirdiğimiz bitkilerin gelişiminde toprağın türü oldukça önemlidir. Evet, daha önceki videolarımda toprakla ilgili bilgiler vermiştim. Oradan toprak bilgilerine ulaşabilirsiniz. Evdeki atıklarınızı kullanarak toprağınızı nasıl verimli hale getirebilirsiniz? Kompost toprak yapımından bahsetmiştim arkadaşlar. Doğadan kolaylıkla elde edebileceğiniz çam toprağının da ne kadar verimli olduğunu anlatmıştım. Evet, evinizde yetiştirdiğiniz bitki ve çiçeklerin türünü ve özelliklerini bilmeniz bu bağlamda çok önemli. İzlemekte olduğunuz çiçeklerimi isimleriyle birlikte bakım bilgilerini yine kanalımda anlattım. Çünkü her çiçeğin ve bitkinin ayrı bir bakıma, ayrı bir toprağa ihtiyacı var arkadaşlar. Yani evinizde bulundurduğunuz çiçekler için tek tip toprak seçimi yapmanız çiçeklerinizin gelişimini olumsuz anlamda etkiler. Bir de belirli dönemlerde toprağımıza gereken vitamin ve mineral takviyelerinin yapılması bitkilerimizin gelişmesinde önemli rol oynar. Evet, videomuzun devamını açık balkonumda kaktüs ve sukulentlerimle birlikte devam edelim mi? Ne dersiniz arkadaşlar? Evet, kapalı balkonumdaki bu güzellikleri şöyle kameramla çektikten sonra maddelerimizin devamına diğer balkonumuzda devam edelim. Hadi bakalım hep beraber oraya gidelim şimdi. Evet, sizler açık balkonumdaki bitkilerimi izlerken ben de hemen dördüncü maddeme geçiyorum. Pek çok bitkiyi sevip edinmeye çalışabilirsiniz. Ama her bölgenin iklim şartları farklılık gösterir arkadaşlar. Bir bölgeye has bitki türünü yetiştirmeye çalışmak çok da mantıklı değildir aslında. Ne kadar bakım bilgisi edinseniz de o bitkinin alışık olmadığı bir iklime ayak uydurması oldukça zordur.
Ya da bu maddeye şunu da ekleyebiliriz. Evimizin konumu. Mesela kuzey bir cephede aydınlığa ihtiyacı olan bir bitkiyi yetiştirmek istersek bu bitkimizin sağlıklı bir gelişim göstermesini bekleyemeyiz. Bu yüzden bölge ve konumun önemi oldukça önemlidir. Bu anlamda çiçeklerinize dekoratif bir obje gibi davranmak doğru değildir. İzlemekte olduğunuz bitkilerin yaşam alanı açık hava, gördüğünüz gibi hepsi saksılardan taşmış durumda. Çünkü onlar gerçekten açık havayı hissettiklerinde, rüzgarı, yağmuru, sıcaklığı, soğuğu hissettiklerinde bu kadar güzel gelişebiliyorlar arkadaşlar. Sizler saksılarından taşan bu güzellikleri izlerken ben de son maddemle devam ediyorum. Evet, saksı bitkilerinde belki de en çok karşılaşılan durumlardan bir tanesi de sulamada yapılan hatalar. Saksı bitkilerini mutlaka ama mutlaka alt deliklerinden su çıkacak miktarda su ile sulamamız gerekmektedir. Sizler saksıdaki bitkinizi gelip gidip azar azar sulama yaparsanız kendiliğinden oluşan tuzların tamamı arkadaşlar toprakta kalacaktır. Ama saksı alt deliklerinden az da olsa su çıkacak miktarda su ile sularsanız su o tuzların fazlasını bünyesine almış olarak alt deliklerden çıkar gider ve böylece toprakta oluşan tuzlaşma kökleri zehirleyip çürütecek kadar artış göstermeyecektir. Evet, drenaj deliklerinden çıkıp saksı alt tabaklarında biriken suyu da toprağın tekrar emmemesi gerekir arkadaşlar. Eğer geri emerse bu alttaki drenajların hiçbir anlamı kalmaz. Çare olarak da saksının altına yüksekliği sağlayacak taş parçaları veya da şişe kapakları koyabilirsiniz. Bu maddeye hemen şunu da eklemek istiyorum. Sulama esnasında saksınızı devamlı çevirerek sulama yapın ki köklerin tamamı suya doysun. Yani hep bir taraftan kesinlikle sulama yapmayın. Evet, böylelikle 5 maddemizi, 5 ipucumuzu bitki bakımında anlatmış olduk. Bir cümleyle tüm maddelerimizi özetleyecek olursak, birincisi sararan, dökülen yapraklarla sinyal veren bitkimizin kök kontrollerini yapmak. İkincisi budamadan korkmayacağız arkadaşlar. Ve üçüncü maddemiz, tekrar söylüyorum, bitkilerimiz dekoratif bir obje değildir. Bu yüzden onlar için gerekli olan aydınlığı onlara sağlamamız lazım. Dördüncü maddemizde ise sulamalarımıza çok dikkat edecektik. Ve son olarak ise beşinci maddemiz, çiçeğimizin türüne göre toprak seçimini yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, bu 5 maddeye dikkat ettiğimiz sürece sağlıklı ve çok güzel bitkiler yetiştirebiliriz.
Bu 5 maddeye pek çok şey eklenecek olsa da aslında bitkiler etraflarında yaşam olmasını isteyen canlılardır. Böceklerin ve rüzgarın hiç olmadığı bir yerde bir bitkinin çoğalabilmesi neredeyse imkansızdır. Bitkiler titreşimlere karşılık verirler. Bu yüzden sevgi dilimizi onlardan mahrum etmeyelim diyorum ve bugünlük de bu kadar deyip videomun sonuna geliyorum. Evet, birkaç tohum tanesi, bir parça toprak, biraz su, biraz da güneş. Bunların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan çiçeklerimiz. Kendilerine gösterilen sevgiyi, ilgiyi hissettiklerinde bu rengarenk yapraklarıyla adeta bizlere teşekkür eden güzelliklerle videomu kapatıyorum. Bugünlük de bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.